Burak Özçivit, Özge Törer ve Yıldız Çağrı Atiksoy gibi başarılı isimlerin başrol oynadığı Kuruluş Osman yeni bölüm gecenin yine en çok konuşulanı olmayı başardı. Uzun zamandır nefes kesen sahnelerin ön planda olduğu Kuruluş Osman dizisinde bu sefer bütün bildiklerinizi tümden unutun. Her sahnesi her bölümü günlerce konuşulan Kuruluş Osman yüz yirmi ikinci bölüm öncesinde çok büyük gelişmeler yaşanmaya başladı. Ekran başındakilerin gözünü bir an olsun ayıramadığı Kuruluş Osman son bölüm geceye damga vururken sosyal medyada da yer yerinden oynadı. Büyük bir ilgiyle takip edilen Kuruluş Osman yüz yirmi birinci bölüm geceye damga vururken bu sahneyi ise uzun yıllar hiç kimse unutmayacak gibi duruyor. Rekortmen yapım Kuruluş Osman'ın yüz yirmi birinci bölümünde Nayman'ın teklifi üzerine, Osman Bey ve Nayman arasında büyük bir mücadele yaşandı. Dövüş öncesinde Nayman ve nökerlerinin Marmaracık Hisarı'nı boşaltmasını fırsat bilen Osman Bey, Marmaracık'ı geri almaya giden Aktemur Bey'e bacıyanları ve hatunları göndererek destek oldu. Nayman ise, Osman Bey'in kazanma ihtimalinden korktuğu için Kam'a Osman Bey'in görmesini engelleyecek bir tür zehir yapmasını istedi, Kam'ın yaptığı zehri yüzüğüne sakladı. Gün doğumunda karşı karşıya gelen iki ordu, büyük dövüş öncesinde en mahir üç adamı öne sürdü, Osman Bey, Konur, Turahan ve Bayram Bey'i seçti. Yapılan üçlü karşılaşmada Nayman'ın nökerleri ölürken, Osman Bey'in ordusundan Bayram Bey ise şehit oldu. İsmihan Sultan ise bu karşılaşmayı uzaktan izleyerek planlar kurdu. Osman Bey ve Nayman'ın karşılaşmasında Nayman hile yaparak Osman Bey'in gözüne yüzüğündeki zehri saçtı. Kuruluş Osman dizisinde Osman Bey ve Nayman arasındaki yaşanan savaş sahnesi ekran başındakilerin de nefesini kesti.